Ethernet'in ilk zamanlarında koaksiyel kablo kullanılarak oluşturulan bus topolojisinde topolojiye bağlı cihazlar CSMA/CD, yani Carrier Sense Multiple Access Collision Detection dediğimiz Türkçe ifadeyle çarpışma algılayıcıyla taşıyıcı dinleyen çoklu erişim yöntemi ile iletişim kanalını kullanıyorlardı. Burada CS Carrier Sense, MI Multiple Access, CD de Collision Detection ifade ediyor. Bu yöntemde bir cihaz topolojiye veri göndermek istediğinde önce başka bir cihazın iletişim hattını veri gönderip göndermediğine bakması gerekiyor. Yani hattın veri göndermek için uygun olup olmadığının denetlenmesi gerekiyor. Buna Carrier Sense deniyor. Eğer kabloda herhangi bir cihaz tarafından gönderilen veri varsa o zaman cihaz iletişime geçmiyor. Belli bir süre bekliyor. Eğer kablo boş ise göndermek istediği veriyi gönderiyor. Bu gönderme işlemi esnasında başka hiçbir cihaz iletişim kuramıyor. Sadece bu cihaz segment boyunca iletişimde kalabiliyor. Buna da multiple access yani çoklu erişim deniyor. Eğer iletişim hattına iki cihaz aynı anda veri gönderir ise olabilir mi? Olabilir. Hat uzun olduğunda veya cihaz sayısı fazla olduğunda aynı anda iki cihaz hatta veri gönderebilir. Bu durumda ise collision detection meydana geliyor. Örneğin buradaki görmüş olduğunuz, ekranda görmüş olduğunuz bilgisayarlardan A bilgisayarı ile E bilgisayarı aynı anda hatta veri gönderdiğinde, mesela A bilgisayarı C bilgisayarına, E bilgisayarı da B bilgisayarına veri gönderdiğinde veri hattında collision yani çarpışma meydana gelebiliyor. Niye collision oluşuyor? Çünkü topoloji baseband olduğu için kabloda aynı anda sadece tek bir sinyal iletilebiliyor. Bu nedenle iletim hattına aynı anda bir veri gönderildiğinde collision oluşuyor ve collision detection ortaya çıkmış oluyor. Collision detection oluştuğunda her iki cihazın göndermiş olduğu veri hedefine ulaşamamış oluyor. Peki bu durumda ne yapılıyor? Bu durumu ortadan kaldırmak için şöyle yapılıyor. Önce topolojide veriyi gönderen cihaz tarafından bir jam sinyali oluşturuluyor. Bu sinyal diğer tüm cihazlara gönderiliyor. Böylece topolojideki veri aktarımı bir süreliğine durduruluyor. Cihazlar rastgele bir süre bekleyerek tekrar veri aktarımına devam ediyor. Bu topolojide topoloji üzerinde çok fazla cihaz olması durumunda veya kablonun uzun olması durumunda haliyle collision'ın oluşma olasılığını da artırmış oluyoruz. Yani biz kabloyu daha uzun tuttuğumuzda veya cihaz sayısını artırdığımızda bu artış oranında collision'ın oluşma olasılığını da, bu çarpışmanın oluşma olasılığını da artırmış oluyoruz.
Kablonun uzaması ister istemez iletilen sinyalin daha fazla bozulmasını da sağlıyor. Ayrıca kabloda bir kopukluk meydana gelmesi durumunda da tüm topoloji bundan etkileniyor. Nasıl etkileniyor? Örneğin yine tablomuzda A bilgisayarı ile B bilgisayarı arasında bir kopukluk olması durumunda haliyle A bilgisayarının diğer cihazlarıyla iletişimi engelleniyor. Ama ayrıca şu da oluyor. Ayrıca buradaki kopukluk nedeniyle kablo burada sonlandırılmadığı için, yani burada terminatör olmadığı için gördüğünüz gibi A bilgisayarın sonunda ve E bilgisayarın sonunda terminatör var. Kopma olması durumunda burada terminatör olmadığı için buraya gelen sinyaller sönümlenemiyor ve sinyaller geri yansıyor. Buradaki terminatörlerin amacı sinyali sönümlemekti. Kopma olduğunda orada sinyal sönümlenmediği için geri yansıyor. Geri yansıması neticesinde iletim hattında sürekli bir sinyal olmuş oluyor. Sürekli bir sinyal olunca da tüm iletişim engelleniyor. Yani sadece A ile B arasındaki iletişim değil, bu topolojideki tüm iletişim zarar görüyor diyebiliriz. Yani 10 base 2 ve 10 base 5 standartlarını düşündüğümüzde kablonun uzun olması veya fazla cihaz olması veya kablonun herhangi bir yerinde kopukluk olması durumunda iletişim zayıflıyor veya hiç yapılamıyor diyebiliriz. Ayrıca diğer bir sorun da hem 10 base 2 hem 10 base 5 standardı 10 megabit per second veri hızını sağlıyor. Fakat bus topolojisi olduğu için bu veri hızı tüm cihazlar tarafından paylaşılıyor. Yani aynı anda tüm cihazlar toplam sadece 10 megabit per second'lık bir veri hızını kullanabiliyorlar. Cihazların her birine düşen veri hızı 10 megabit per second değil. Bu hızı paylaşımlı olarak kullanmış oluyorlar. Bu nedenle de cihaz sayısı arttığında cihaz başına düşen veri hızı da azalmış oluyor. Sonuç olarak baktığımızda Ethernet'in ilk zamanlarında koaksiyel kablo kullanılarak oluşturulan bus topolojisinde her ne kadar topolojiye bağlı cihazlar Carrier Sense Multiple Access Collision Detection yöntemini kullansalar da işte bağlanabilecek cihaz sayısının sınırlı kalması, hat uzunluğunun sınırlı olması, iletim hattındaki sorunların tüm ağı etkilemesi ve network'teki veri hızının paylaşımlı olması nedeniyle Ethernet teknolojisinde koaksiyel kablo ve bus topolojisi yerine bunun yerine kurulum masrafı daha düşük olan, daha güvenilir, yönetimi daha basit olan bükümlü çift kablolar ile star topolojisinin kullanımına geçiliyor. 10 base 2 ve 10 base 5 yerine artık bükümlü çift kablolar ve star topolojisi kullanılıyor. Bus topolojisi yerine star topolojisi kullanılıyor diyebiliriz. Ethernet'te bu bükümlü çift kablolar ile star topolojisini kullanımına geçmeden önce bu topolojide oluşan collision nedeniyle sınavlarda da sıklıkla karşılaşacağımız iki terimden bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi Single Collision Domain, diğeri de Broadcast Domain. Bunları çok sık duyuyor olacağız. Bir sonraki videomuzda bu iki terimi görüyor olacağız.